Ya ikinci kulak kalacağım ben de.
Bari ışığı yaksan. Işığı yaksan. Yoksa korkudan ölürüm.
Bir şey olmaz.
Ölürüm ben.
Kulak takayım da. Param yok. Var mı? Bir dakika ver bana bakayım. Anahtarı alsın Yiğit. Ben şu şeyi ayarladım mı? Heh. Hadi başla. Yiğit sesim geliyor mu?
Geliyor.
Enes bir şey yazma. Hadi devam. Enes yavaş al lan her şeyi. Ne?
Ben saldım.
Ya, çakmak var burada.
Al. Sen al. Tamam. Teşekkür ederim.
Hadi be, yaratıklar gelsin. Girmek istiyorum.
Devam et.
Oturarak izlemesi komiğime gidiyor. Yedinci kapı. Sekiz. Sayacağım. Dokuz. Alt çıkabilir. Benden değil.
Geldi.
Çakmak var yazsana. Saklandık.
Yok, gerek yok ya. El fena almış bir de.
on beş on beş.
On dört. Hız. Hız basmam lazım. Vitamin yok mu?
Aa alma. Yiğit mum buldum. Alsana mumu.
seksen
Bende el feneri var.
Tamam al. Yedekte dursun.
Lazım lazım. Sen daha doksanlara gelmemişsin de ondan. doksanlarda çok lazım olacak. doksanlarda mum çok lazım olacak.
Tamam Yiğit ölme o zaman. <laughs> Hadi devam. Bir daha vururuz.
Yaratık gelecek.
Hassasiyet nasıl? Şu anda iyi mi?
Ne? Ama korkuyorum. Kaçıncı değil? Dördüncü bölüm bu ya.
Her şey dedik ya.
Geliyor. Gibi. <laughs>
Sağ ol. Allah Allah.
Tablo yemesi bu.
Bu fotoğrafı ben ana olarak ekleyeceğim. Aklıma. Işık yanıp söndü. İzle izle.
Bekle de Yiğit'i bekle de bari. Hemen direkt alma.
O gelir ya. Işık sönüp gitti.
yirmi sekiz kapı.
Şey başlıyor şimdi.
Birisi dolaba kalksın.
Tek geldi.
Yok gelmez. Hiç gelmez.
Biraz geçer burayı.
Vitamin çıkarsa görürüm. Vitamin. O maymuncuk.
O çıkmayacak bak.
Yok ya, gerek yok.
Sen maymuncuk buldu.
Vay be. Aşağıda kalsın.
Kaç kapı baktım kapıya. Geliyor saklan.
Öldü mü?
Yok.
Ya bismillah ya. İyi biliyor. İyi.
otuz dört kapı.
Ya sik gelmiyor. Horsey. Açayım mı?
Aç.
Al vitaminim var burada.
Açmam. Gerek yok. Sen kullan onu.
Al al. Enes profesyonel şimdi açar. <laughs> Halleder kapıyı. Halleder kapıyı.
Anahtarı bulsun ya. Gerek yok.
Maymuncuk var. Halletsene maymuncuklar.
Olmaz. Maymuncuk her kapıda işe yarar bir şey. Ama böyle kapılarda işe yaramaz. Anahtar varsa.
Anahtar buldu geldi bak.
Gözler çıkıyor, siyik geliyor.
O şeye bak, çekmeceye.
Dolaba girsem ne olur ya? Sik. Kırmızı göz. Güneş gelebilir. Bismillahirrahmanirrahim.
Sakin ol. Önüne bak. Bana bakma.
Ha ha ha. Sağ sol, direkt sağ sol. Takıldım. Çok hızlı.
Şu anda bu on saniye reklamdır. Böyle videolar gelmeye devam etmesini istiyorsanız kanalıma abone olabilirsiniz. Yorum atabilirsiniz. Desteklerinizi bekliyorum. Hoşça kalın. Seviyorum sizi.
Aa. Kimse elleyemez. Kapış.
Aferin. Enes.
Allah Allah. Oradaki ateşe basmasaymışım. Alıyordum.
kırk beş kapı. altı.
Ama burada gelmesin.
Dikkat gelebilir.
Arkada kaldım çok. Burada gelir. Çok arkada kaldım. Bugün de hiçbir şey gelmez ki.
Direkt bulun şeyleri. Bekle oraya gitme de şu bir şeyleri bul.
Gelirse direkt dolaba gireceğim.
Devam et.
Ya bu koşuyor. Koş. Koş. Arkana hiç bakma.
Geliyor yukarıdan bak.
Yiğit bayağı buldu.
Boş ver. Ben iyi taktik biliyorum. Gir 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 gir. Gir. Yok. Lan yok da.
Devam et baş aşağı in.
Aşağı bakıyor. Ben buradayım. Ya kaç haneli? En son sekiz hane olması lazım.
Bir dakika, ne eksik?
Yıldız sıfır.
Bir dakika.
altı. Kare. yedi. Üçgen.
sıfır iki ne?
bir. Şşş. Bizde bir tanesi eksik.
altı üç kare yedi. Üçgen var mı? Üçgen yok. Ha, üçgen bir.
Üçgen mi? Şu işaret yok.
Aynen, ondan yok, bir tane ondan bulacak.
Dibimde. Sıfır.
Şimdi bir neydi?
Sıfır.
sıfır.
Evet.
Neredesin sen?
Saklanıyor.
Saklanıyor koltukta. Galiba buraya geldi.
Çok dibimizde.
Önümde önümde.
sıfır altı yüz yetmiş bir buldum ben.
Şi- şifreyi söyleyin.
Bir dakika, hemen yapma, dur.
Bir tanesi eksik galiba.
Onu rastgele sallarsak tutar zaten.
Bence bulamayız. Bir aşağıda kaldı.
O her yermiş.
Bakayım.
Geliyor yaratık.
Bye. Ya ben bir fikir yapsam olur mu?
Tamam bekle, alıp geleyim ben.
Enes korkuyor şu an. Hadi Enes git.
Onu pusuya çekmek için taktik uyguluyorum. Hardcore modu var ya. Çok kolay. Ya bu ne? Hadi evlat.
Buldum.
Ne çıktı?
sekiz.
Tamamdır. Enes yaz şifreyi.
Yazacağım, bekleyin. Gitsin artık.
sıfır altmış yedi on sekiz.
Gitsin gitsin.
Olması lazım.
Yakalandı.
Yakalanmadı.
Hadi gel. Şifreyi söyle yazayım.
sıfır altmış yedi. Kim yaz alıyor?
Evet.
on sekiz.
Geliyor.
Saklan saklan. Geldi.
Gel lan.
sıfır altmış yedi on sekiz şifre.
Yanlışlıkla dolaba girdim.
Hemen yapacağım, bir dakika gitsin.
Ya şurayı hızlı hızlı geçek.
Gitti mi?
Açtım kapıyı, gel.
Gir gir. Tamam.
Bismillah.
Oh be. O ne?
Bir üç yüz liralık şeyden aldım.
Tamamdır.
Lan onu yapacaktık. Başarım zaten yapmıştık biz. Robux'lu skin var.
<laughs> Enes. Dur bakalım kim ölecek? Galiba geliyor.
Aydın mı? Ya şuradaki gizli şeyi biliyorum.
Geldi. Ya çakmak.
Elfin olanlar çakmak yakmaz.
Yakma gerek yok burada, kapat istersen.
Lazım abi. Nerede ya şu gizli kapı?
Gelmiyor gelmiyor.
Gizli kapıya bakayım. Tabii vitamini kullandı. Olacağı bu. Roms'a geçmeli kapı.
Sana pist yaptım.
Scratch.
Yakma.
Bende yok. Hiçbir yerde yok.
Ben...
Yok.
Hatta kendi
Sahte.
İnşallah
Aha orada. Değilmiş.
gitsin ya. Ben kayboldum.
Yasa ışığı.
Yakarsam bitecek. Sanki kolay ayrılıyor.
Azıcık.
Çakmak gazı bitti. Ben arada kaldım. Bak git. Yukarı git. Şuraya dön. Bak bak. Heh.
Kayboldum ben de.
Mavi yandı.
Scratch.
Açamamışsınız kapıyı.
Kim açamadı bu? Bu kapıyı? Oh ya, mavi ışık ne kadar güzel. İsim etiketi gözüktü.
Şeyim de açıldı galiba.
Aşağıda kalmasını isterim.
Yiğit geliyor arkadan. altmış iki. Oh be, aydınlık. Çakmak bu. Sana yaptı.
Bana yaptı bana.
Hı.
Çakmak var, al burada.
Allah Allah. Bunun hiç el feneri bitmiyor mu?
Kaçtı kapı. Kapıya baktın mı?
Bakmadım.
Geliyor.
Rush abimiz bize doğru
Şu anda bu on saniye reklamdır. Böyle videolar gelmeye devam etmesini istiyorsanız kanalıma abone olabilirsiniz. Yorum atabilirsiniz. Desteklerinizi bekliyorum. Hoşça kalın. Seviyorum sizi.
gösterdi. Doğru bu tarafta. Rush'ı seviyorum ya. Çok güzel. Çok güzel birisi. Ee,
altmış yedi.
Işık yanıp sende.
Aha, can gibi bir şey. Ne?
Burada sandık oluyor burada.
Gelebilir.
Aa, bende bu kapı var. Bende bu kapı var.
Aç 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 aç. Çok güzel o. Can. Oh.
Canını fulleyebilirsin. Bitki gibi bir şey var ama bak. Bit
Bitkiye bak, bitkiye.
Benim full. Ne ki o?
Can veriyor.
Can verebilir.
Enes bir bassana.
Aa, bir şey, bir kilit açtı.
Oluyor mu?
Bak canını çoğaltıyor abi o.
Benim fulldü zaten.
Ama öldü. Ya, yarı canı kaldığında fırladı.
Enes hadi bak geliyor. Bunu geç.
Allah'ım. Bu sıra öldüm ben.
Vitamin yok ya.
Bende de yok.
Aslında
Alamadı. <laughs> Enes.
gitmeseydiniz alıyordum. Çok geride kaldım. Düz. Sağ. Galiba sol. Yanlış söyledi. Sol. Sağ.
Bak kapı bu ya. Bu ne?
Düz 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 düz. Eller. Her eller beni elliyor.
Ağzına vuracağım. Bu alevlerden nefret ediyorum ya.
Oh, can yaraya gitti.
Neyse çoğaltın.
Benim full.
Ama doluyor.
Çoğaltıyor.
Dolduruyor bitki.
Evet. O bitki çok güzel.
Güzel.
Geliyor mu?
Evet. Sen gir.
yetmiş dokuz.
Halt.
Ya ne, yap ne yapacağız bunda?
Mavi geldi. Enes. Söyle. Bulacağız galiba. Ok gibi bir şey bu. Devam et.
Öldüm. Öleceğim.
Bulmaya çalışıyor.
E ben neden öldüm ben? Öldüm.
Ekrana bir şeyler çıkıyor.
Haltı öldüm ben.
Ya çüş.
Hadi Enes. Yaptım, terse gidecekmişsin herhalde anladığım kadarıyla.
Ha yandığında ışık.
Aynen.
Allah.
Tersine gideceksin hep. Hadi ters.
<gasps>
Oh bitti. O kapı gidemiyoruz tekrar.
Malzemelere gitti ya. Benim malzeme vardı.
seksen bir. Hadi Enes geç bakayım şu kapıyı.
Bir dakika. Tamam, kapı etti.
Seni izliyoruz. E kapı şey mi? Yiğit.
Efendim? Yok görüyorum ben ya. Geliyor.
Tamam.
Ya sen de o kadar mum vardı. Niye ölüyorsunuz acaba la?
Hadi Enes geç, devam et. Korkma kazanı bitirme bak.
Şimdi uğraşamam. Hadi ya. Speedrun rekoru. üç saat sonra.
seksen beşe geldin.
Yaratık gelecek eminim.
Kapat.
Yaratık gelecek.
Çekmecede örümcek var bak.
Yok yok.
O şeyi al. Çekmece.
Abi niye bu kadar çekmeci önemsiyorsun?
Geliyor gibi.
Sıkıntı yok, taktiğim var.
seksen dokuz.
Geliyor mu?
Burada hileyle alınabilen bir Burada hileyle alınabilen bir tane makas var.
Tamam makasımı bak şimdi versen şu bölümü geç.
O makasla hiçbir şey yapamaz.
doksan.
Şimdi ben gittim.
Ölme. Bitir bak şu bölümü bebeğim.
Öleyim ya.
doksan iki. Bu ne kadar güzelmiş. Çakmağın gazı bitecek.
Şimdi.
doksan dört.
Ice.
Diyor herhalde.
Ya nerede bu?
Mavi mavi. Enes korkmaya başladın.
Tabii korkulur.
Tamam.
Sağ ol.
Ters dön.
Ya.
Bakma bakma. Yine bak sonuncuya kaldın, yine çakma gazı bitti. doksan sekiz.
Sadece koşu yap.
Kaç? doksan dokuz mu?
Lan ben ne yapayım? Dolap yoktu.
Kaybettin.
Ya doksan dokuza kadar geldim senin ben.
Rush'a öldün.
Evet.
Kaçta öldün?
doksan dokuz.
Enes. <laughs> Senin yapacağın işi. Çık.
Allah şükür birazcık daha bir şey öğrendin yani.
Ama aferin, helal olsun.
Ben
<laughs>